Hepinize merhaba arkadaşlar. World Pro C S hoş geldiniz arkadaşlar. En son şey, video çekmeden önce işte Türkiye ile Bosna Hersek, siz görmeden video çekmeden Türkiye ile Bosna Hersek kavga ettiler. Ve Türkiye Bosna Hersek'i fethetti. O yüzden ve arkadaşlar artık bu tarz videolar için like sayısı istemiyorum. İstedi, istediğiniz kadar like atın. Ama arkadaşlar yüksek atın. Sizin için burada o kadar uğraşıyorum. Hadi videoya başlayalım. Ya bu ya şu Kazaki, Kazakistan da kaşındı ha. Dur şuradan biraz toprağını alayım, Çin'i kurtarayım. Beyler bana toprak verirsin değil mi? Veririz abi. Şuradan geçiyorum. Şöyle. Yanlışlıkla onun topraklarından da alıyorum yanlışlıkla. Ona fark etmedi. Çin, yardıma geldim sana. Topraklarından biraz oldu. <coughs> Hoş geldin. Sağ ol. Evet. Aha, aha. Şey, hepsi, hep her yerini fethettim. Son Çin. Ne yapıyorsun oğlum sen? Sen kaşındın lan. Görürsün, gör, gördün işte. Benimle uğraşmayacaktınız oğlum. Benimle uğraşmayacaktınız. <coughs> Evet. Şimdi kimle hesaplaşak? Gelin. Amerika, sen bana bulaşmıştın değil mi? Al. Al şunu lan. Amerika'yı fethedeceğim.
Ulan Amerika. O, o işte o kadar kolay değil Türkiye. Şimdi sıra bende. Şimdi sıra bende. Şimdi sıra bende. Gel bakalım. <coughs> Bu kadar da bu kadar eğlence de yeter. Şimdi de tüm toprakları o iş o işler o kadar değil. Kolay değil. Amerika. O işler o kadar kolay değil. Şimdi şimdi bitirdim seni. Amerika. Şimdi Amerika. Son dualarını et. Gel lan buraya. Ve Amerika. İşim bitti. Lan benim kardeşimin canını yakanın ben canını alırım lan. Buraya gel Türkiye. Çok bek çok beklersin. Al lan bunları. Al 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 al.
Al işte geldim. Dur tamam dur. Dur dur. Dur. E, tamam. Şimdi bu kadar böyle yapmak sıkıcı. Birazcık da full toprağını alayım. Oğlum bana bulaşmayacaksınız oğlum. Amerika'yı fethettiğim gibi hepinizi fethedeceğim. Hepinizi. Beni de mi lan? Beni de mi? Beni de mi fethedeceksin? Beni de mi fethedeceksin lan? Beni de mi? Gel sıkıyorsa hiç. Gel. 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 O işler o kadar kolay değil. Bana bulaşmayacaktın. Evet. Seni de fethedeceğim. Senin de her yerini fethedeceğim. Sen de, senin de sonun öyle olacak. Danimarka sen de gel buraya. Danimarka. Sen. Sen. Ve Arabistan. Sen de. Mısır'da. Hepiniz benimsiniz oğlum. Nijerya'yı da alıyorum. Bu kadar yeter. <coughs> Bu kadar yeter. Bu kadar yeter. Oğlum siz kaşındınız lan. Siz kaşındınız. Benim arkadaşlarımı fethetmek neymiş göstereceğim size oğlum. Benim arkadaşlarımı fethedemezsiniz lan. Gelin lan buraya. Buraya gelin lan. Gelin lan. Lan dur lan dur. Gel buraya.
Buraya gel lan. Ben seni uyarmadım mı lan? Uyarmadım mı? Uyarmadım mı? Uyardın. Ama o uyarı burada bitiyor. Okey. Lan benim kardeşime saldırmak neymiş gör. Bana da saldırdın. Ağzını kırdım, ağzını kırdım, ağzını kırdım. Yürü git lan. Olur gel. Ulan şimdi sorarım ben sana. Eee, yetti lan. Yetti. Yeter bence. Kardeşim topraklarımı alırım. Kazakistan. Topraklarını al, buradaki topraklar benim de kanka. Yarısı senin, yarısı benim. Bu topraklar bana ait. Rusya'nın yarısı senin, yarısı benim. Üç büyüklerin hepsini geberttik. Sağ ol kardeşim. Evet kardeşim, ben de şuradan birazcık alırım. Kardeşim ben de şuralardan alıyorum biraz. Olsun Rusya. Rusya Yunan fethettiğimiz yer. Kardeşim senin toprakların da burada kalsın.
Oğlum Yusuf. Hiç kardeşin bir şeyin yok senin.
Evet arkadaşlar, teyzem dalga geçiyor. Arkadaşlar kanalıma abone olup bunlara günlerini gösterelim. Lan fenomen misin sen diye dalga geçiyorlar. Videoma like atıp abone olun. Bunların günlerini gösterelim. Arkadaşlar devam ediyoruz.
Kardeşim topraklarını alıyorum. Buradaki toprakları. Şurası benim. Şuradan şöyle geliyor. Öyle şöyle. Tamam, bu kadar benim. Şurayı da alacağım. Ha, burada deniz varmış. Buraya çıkalım. Evet arkadaşlar. Çin işimizi kolaylaştı. Deli Çin. Seni kurtarmaya geldi arkadaşın. Sen onu fethettin. Geberttin. Şurayı da alayım. Kardeşim. Birleşiyor. Kardeşim birleşiyor muyuz? Birleşelim kardeşim. Ve arkadaşlar birleştireceğiz. Ve kardeşim birleştik. Artık hepimiz birimiz, iki, ikimiz, birimiz, birimiz, ikimiz için. Evet, üç ülke, üç ülke birleşti. Evet arkadaşlar, bugün Rus, şey, Rusya'yı Türkiye, Rus, Türkiye ve Kazakistan Rusya'yı fethetti. Kazakistan, Çin, Çin, Hindistan Çin'i kurtarmaya geldi. Çin Hindistan'ı fethetti ve şey Kazakistan'da ikisini fethetti ve Türkiye Amerika'yı fethetti. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Böyle videoların gelmesini istiyorsanız like atıp abone olmayı unutmayın.